Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi meşhur Türkiye'nin en ünlü sevgili arkadaşlar çiğ köftecisi Ali Usta'nın dükkanının önündeyiz. Ve Ali Usta'yı sevenler olarak burada bulunmaktayız. İnsanlar benden, takipçilerim, abi Ali Usta ile ilgili lütfen bir çekim yapar mısın dediler. Koronavirüslü günlerde. Ben de buraya sizler için geldim. Ali Usta abi şu anda nerede?
Ali Usta şu anda Hatay'da evinde inzivaya çekildi şu anda herkes gibi.
Evet.
Evinde kalıyor yani. Evinde kalıyor.
Anladım. Yani şeyleri çok merak ediyordu Ali Usta'yı sevenleri. Yani Ali Usta'nın sağlık sorunu yok.
Yok.
Koronavirüsle ilgili falan hiçbir sağlık sorunu yok değil mi?
Yani hiçbir sıkıntısı yok. Allah'a çok şükür. Hiçbir şey yok.
Anladım. Şimdi bazı tabii böyle medyada Ali Usta koronavirüs olduğu gibi söylemler oldu. Bunlar tamamıyla yalan değil mi?
Yalan, hepsi yalan. Gerçek olan bir tek şey var. Ali Usta memleketinde şu anda izole etti kendini. Yani koruma altında şu anda. Evde kalırsan kendini korursun.
<laughs>
Başka bir şey yok.
Sağlık saatte yerinde değil mi?
Çok şükür. Allah'a şükür. İyi.
İnşallah şu koronavirüs bittikten sonra en kısa sürede yine burada.
Az önce telefon açtı. Dedi gelmeme gerek var mı dedim. İnsan yok dedim. Niye geleceksin ki yani burada?
Tabii tabii. Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda Esenler'deyim ve İstanbul'da koronavirüsün en yoğun olduğu semt ve ilçe sevgili arkadaşlar Esenler. Uzmanlar tarafından İstanbul'da koronavirüsün en çok yoğun olduğu birinci sıradaki semt olarak sevgili arkadaşlar Esenler gösterildi. Buyur abla.
Ben gerçekten bunlar benim babaannem ölmeden 3 gün öncesine söyledi ki akrabalar akrep olacak, kardeşler düşman olacak. Her eve bir fitne girecek. Bak, zengin insanlara merhamet kalmayacak. Öyle bir hastalıklar gelecek ki doktorlar ismini bulamayacak.
Vay be, yani koronavirüsten bahsediyor sanki, öyle mi abla?
Evet, babaannem bunları söylüyordu. Ben zaten imtihandayım. Benim kızım bipolar hastasıyım. Ben imtihandayım. Allah'ın dualarına inansınlar, herkes kurtulur.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda İstanbul Gültepe'deyiz. İki tane ustamız Türkiye'de ve dünyada bir iki gerçekleştirdi sevgili arkadaşlar. Ve koronavirüse karşı koronavirüs tankı icat ettiler.
İlaçlarımız, sinyallerimiz hepsi var. Ya biz koronadan korkmuyoruz yani. Açıkçası böyle yani.
Evet, evet.
Dursun Ustam'la beraber bu işe baş koyduk ve devam ediyoruz. Yapımcısı da bizleriz yani.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi de yani Türklerden çıkar böyle bir fikir yani. Başka kimseden çıkmaz.
Çıkmaz değil mi? Bütün Türkiye ve dünyaya. Nihat abi çeksin yavaş yavaş şöyle arabayı.
Bu araba sizin mi? Araba bizim mi? Değil, evet. Yok, bizim orada araba yok. Yok. Ama büyük araba var mı? Yok. Olduğunu biliyorum.
Nihat abi, evet, öyle kaldı. Bir de arkasını da çeker misin lütfen? Merhaba sevgili arkadaşlar, şu anda Kadıköy'deyim ve meşhur Boğa heykelinin önündeyim. Sevgili arkadaşlar, saat 8 olmasına rağmen Kadıköy'ler Türkiye evde kal çağrısına uyarak sokağa çıkmadılar ve biz de gerçekten bundan çok büyük mutluluk duyuyorum bir YouTuber olarak. İstanbul'un çeşitli noktalarında evde kal çağrısına vatandaşların uyduğunu göstermek amacıyla ben de bugün Kadıköy'e geldim ve gerçekten saat 8 olmasına rağmen Kadıköy sokakları bomboş. Sevgili arkadaşlar, polis arkadaşlarımıza görevlerini yapmakta. Biz de şöyle bu kardeşimizi hemen çekiyoruz şöyle.
Şey dayı, Allah'ını seversen dayı.
Evet kardeşim, nasıl Kadıköy sokakları nasıl buluyorsun?
Her yer boş dayı, her yer kapalı ya.
Boş değil mi? Evet, bu peki seni mutlu ediyor mu yoksa insanlar evde kalması nasıl değerlendiriyorsun?
Dayı sana söyleyeyim ben. Dışarıda kalan adama bir şey olmaz.
Evet.
Ne diyor adam diyor?
Dışarıda mısın sen delikanlı?
Tabii dayı sorma, 4 aydan belli.
Peki koronavirüs seni nasıl etkiledi?
Bana bir şey yapma dayı, ben dışarıda adam. Ben ne yerim? Soğan yerim, domates yerim, bir Adana kabağı yaparım 10 numara.
Yani diyorsun hiçbir şekilde beni etkilemedi, öyle mi?
Aynen dayı, sıkıntı yapma.
Tamam. Tamam. Peki şu polis arkadaşlar çekeyim. Görüşürüz bakalım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanları dünya artık ve Türkiye koronavirüsle yatıp koronavirüsle kalkıyor sevgili arkadaşlar. Bu arada Türkiye'de birçok fırsatçı da doğdu. Özellikle kolonyadan tutun da maskeye ve sevgili arkadaşlar makarnaya, gıda ürünlerine kadar birçok sektörde stokçular ve sevgili arkadaşlar fırsatçılar fahiş fiyatlar uyguluyorlar. Biz de bugün işte bu fahiş fiyat uygulayan stokçuları sevgili arkadaşlar ve fırsatçıları kınıyoruz ve artık simge olan bu koronavirüse simge olan kornamla onları sevgili arkadaşlar kornalıyorum. Ve sevgili arkadaşlar bugün sokaktaki insanlarımıza şunu soracağız. Bu fırsatçılar ve stokçular hakkında neler düşünüyorsun diye soracağız. İşte sevgili arkadaşlar İstanbul'daki sokak röportajlarım başlıyor. Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar E-Devlet üzerinden birçok vatandaşımız ücretsiz maske için başvurulmasına rağmen birçok vatandaşımıza hala daha kod gelmedi ve eczanelerde maske dağıtımı yapılmıyor.
Başvuruda bulundum.
Peki şifre geldi mi?
Hayır, herhangi bir şifre gelmedi.
Hı?
Zaten sayfa yetersizden dolayı blok oldu. Yani sayfa direktmen kapatıldı.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Öyle bir durum da var yani. Hani defalarca girdim baktım. Başvuru yapan çoğu arkadaşlarım da var aynı şekilde. Şifre gelip alanlar var ama yüzdelik olarak şifre yani gelmeyip de alamayan insan çok.
Siz başvuruda bulundunuz mu? Maskeniz geldi mi? Nedir durum?
Yani başvuruda bulundum. Bir hafta falan oldu. Ama henüz hiç ne şifre geldi ne maskemiz geldi. Alamadım.
Yani şifre de gelmedi. Gidip eczanede maskenizi alamıyorsunuz, öyle mi?
Yok hayır. Yok hayır. Eczanelere gittiğimizde maske vermediklerini söylüyorlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Yasağın bitiminin ertesi günü, yani bugün pazartesi, ben de Taksim'deyim. Taksim'de bakalım insan kalabalığını görmek istedim sevgili arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız için pazartesi günü yasaktan sonra Taksim'de nasıl bir insan kalabalığı var? Bunu sizler için görüntüleyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu arada Şener Bozbey yazıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hemen çekimlere başlıyorum. Hemen şöyle anıtı da sizler için böyle görüntüleyelim. Anıtın çevresi de böyle. Arkadaşlar böyle kolay gelsin, merhabalar. Evet, burada geldiğiniz zaman arkadaşlar buradaki büfelerden yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Yine hemen böyle ara sokaklarda sizler. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Ortaköy'deyim. Ortaköy meydanındayım ve meydan bomboş. Ben de siz değerli YouTube Şener Bozbey izleyiciler için bugün çekimler yapmaya geldim. Malum koronavirüs dolayısıyla sevgili arkadaşlar kameraman kullanmıyorum ve sokak röportajları yapmıyorum. Bunun yanında artık bundan böyle sevgili arkadaşlar daha çok belgesel tadında çekimler yapacağım. Şimdi Ortaköy meydanını sizler için görüntülüyorum. Boğaz'ın eşsiz manzarasıyla arkadaşlar sizleri baş başa bırakıyorum. İşte Boğaz Köprüsü'nün altından sevgili arkadaşlar böyle bir de tur teknesi geçiyor. Görüyorsunuz. Böyle tur teknesini ben de Boğaz'ın arkası altından geçerken sevgili arkadaşlar sizler için görüntülüyorum. İşte gerçekten kartpostal gibi manzaralar var sevgili arkadaşlar. Tam kartpostallık manzaralar bu şekilde sizler için görüntülemeye devam ediyorum. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Ortaköy'deyim. Ortaköy meydanındayım ve meydan bomboş. Ben de siz değerli YouTube Şener Bozbey izleyiciler için bugün çekimler yapmaya geldim. Malum koronavirüs dolayısıyla sevgili arkadaşlar kameraman kullanmıyorum ve sokak röportajları yapmıyorum. Bunun yanında artık bundan böyle sevgili arkadaşlar daha çok belgesel tadında çekimler yapacağım. Şimdi Ortaköy meydanını sizler için görüntülüyorum. Boğaz'ın eşsiz manzarasıyla arkadaşlar sizleri baş başa bırakıyorum. İşte Boğaz Köprüsü'nün altından sevgili arkadaşlar böyle bir de tur teknesi geçiyor. Görüyorsunuz. Böyle tur teknesini ben de Boğaz'ın arkası altından geçerken sevgili arkadaşlar sizler için görüntülüyorum. İşte gerçekten kartpostal gibi manzaralar var sevgili arkadaşlar.
Merhabalar hanımefendiciğim, yayınıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsminiz nedir acaba?
Sübhan.
Efendim?
Sübhan.
Ha, Süphan, memnun oldum. Benim de Şener. Şimdi hanımefendiciğim, birçok insan E-Devlet üzerinden başvuruda bulunduğu halde şifre gelmemiş ve eczaneye gidip maske alamıyor. Siz başvuruda bulundunuz mu? Maskenizi aldınız mı? Nedir durum?
Başvuruda bulundum ama ben de mağdur oldum aslında.
Hı?
Çünkü yaklaşık 10 gün kadar sürdü. Eczaneye gittiğimde şifre olması gerektiğini söylediler ama şifre hala gelmemişti.
Evet.
Satın almak istediğimi söyledim zor durumda kalmamak için. Çünkü sokağa çıkmam gerekiyor işim gereği.
Tabii ki.
Satamayacaklarını söylediler. Yalnız bugün geldi. Bugün maskemi alabildim.
Bugün mü aldınız daha maskenizi?
Bugün aldım.
Kaç gün önce başvuruda bulunmuştunuz?
Şimdi ilk kez. Yaklaşık 10 gün oldu.
10 gün, yani 10 günde ilk defa bugün şifre geldi alabildiniz.
İlk defa bugün geldi. Ben başka şeylerle idare ettim o arada.
Tabii bu arada 10 günde tabii mağdur oldunuz değil mi?
Tabii ki mağdur oldum ve eczaneye gittiğimde de satın alabilirim hatta dedim. Satamayacaklarını söylediler. Bugün alabildim.
Evet, yani bu gerçekten çok büyük bir handikap, problem. Çünkü niye?
Kesinlikle.
Hem şifre gelip insanlar ücretsiz maske alamıyor.
Hı hı.
Bir yandan da parayla satışı olmadığı için parayla da alamıyor.
Almak istiyoruz, evet, ama alamıyoruz. Hı hı.
İnsanlar ne yapacak yani, bir yere gitmesi gerekiyor maskeli şekilde değil mi?
Çünkü işimiz gereği dışarı çıkmak zorunda kaldık. Ben mali müşavirim aynı zamanda ve mali müşavirlerin bütün işlemleri ertelenmedi.
Öyle mi? Mali müşavir? Tabii ki.
Bazı beyannameler ertelendi, bazıları ertelenmedi. Biz mecburen büromuza gelmek durumundayız. Karşıdan Kadıköy'e geliyorum ben.
Toplu taşıma araçlarında da zaten zorunlu maske.
Toplu taşımada kullanmak durumunda kaldım. Kendimi öyle idare etmeye çalıştım. Kuşlarla falan, çeşitli şeylerle idare etmeye çalıştım ama aslında yanlış bir uygulamaydı bence.
<laughs>
Hatta eksik yani, yanlış derken eksik oldu.
Devletin bu konuda bir an önce bir önlem alması gerekiyor değil mi hükümet yetkililerinin?
Yani eczanelere sorduğumuzda yaşa göre geliyor dediler. Önce 50-60 yaş arası kişilere gönderecek. Daha sonra sırayla yaş kategorisine göre gelecek.
Ama ben 50-60 yaşında insanlarla da konuştum. Onlara da gelmemiş birçoğuna.
Çok kişiye gelmemiş. Tabii ki ben de çok insanla konuştum. Çok kişiye gelmemiş. Artı gelen maske de bence çok yeterli bir maske değil zaten.
Hı? Evet, şöyle bir gösterelim hemen.
Yani ince, çok ince bir maske.
Evet, çok ince bir maske. Hiç koruyuculuğu yok değil mi?
Ben altına başka bir şey kullandım. Ben altına başka bir şey kullandım şu anda.
Hı?
Bence çok koruyucu özelliği yok yani.
Anladım. Bir de çok şıksınız.
Artı 5 tane.
Ben size şöyle bir çekeyim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, vallahi çok şık giyinmişsiniz.
Teşekkür ederim. Kuşumu da korumaya çalıştım. Kuşum Urfa'dan <laughs> bu arada.
Öyle mi? Aa, harika.
Evet.
Onunla bazen koruma için kullanıyorsunuz değil mi?
Onunla mecburen korudum. Biraz da estetik olsun diye şöyle aslında korumaya çalıştım.
Evet vallahi.
Bence mağdur oldu halk bu anlamda. Çok daha erkenden bu maskeler dağıtılmalıydı. Hatta bence Kızılay'ın mahalle mahalle gezip dağıtması gerekiyordu. Çünkü Kızılay aslında istediğinde birçok yere kurulup kan alabiliyordu, kan istiyordu.
Hı?
Tamam ama aynı zamanda hizmet de verebilmeli. Kızılay'ın araçlarıyla bence Kızılay'ın araçlarıyla dağıtılabilmeliydi ve çok çok daha önceden dağıtılması gerekiyordu.
Yani Kızılay'da dağıtsa daha sağlıklı olurdu diyorsunuz değil mi?
Artı 5 tane yetersiz.
Anladım.
Yani ben haftada 2 kez büroma gelmeliyim. 2 hafta içerisinde bitecek bu olay yani.
Haklısınız çok.
Bir daha isteyeceğim yani.
Evet. Bir daha isteyeceksiniz değil mi?
Evet.
Zaten bunlar yetersiz olur.
Mecburen. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim.
Var mı sorunuz? Tamam.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, şu anda yanımızda Kadıköy'de çok güzel bir hanımefendi ve çok yakışıklı bir beyefendi kardeşimiz var. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Merhaba, sağ olun.
Biliyorsunuz arkadaşlar, E-Devlet üzerinden insanlar başvuruda bulunup maske alıyor. Fakat size maske geldi mi? Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Yani ben başvurmadım açıkçası şu ana kadar. Hani o yüzden bir belki geri dönüş olmadı.
Hı?
Ama çevremde de başvurup da gelmediğini, bir şifreye ulaşmadığını ya da duyduklarım var.
Çok insan var öyle mi?
Evet.
Şifre ulaşmadı daha çok yani nasıl?
Siz başvuruda bulundunuz mu?
Ben başvuruda bulundum ama yani nasıl temin edeceğimi tam anlayamadım açıkçası, öyle söyleyeyim. Şifrem olmadı.
Hani şöyle şifre geldikten sonra eczaneye başvuruyorsunuz.
Hı hı.
Tabii o şifreyi göstererek şeyler alıyorsun, maskeleri.
Ya ben başvurduğum zaman şey diyordu işte hani adresinize gönderecek diyordu. Herhalde şu PTT'nin göndereceği zaman.
Ama şifre falan da gelmedi değil mi?
Gelmedi, yok.
Evet, anladım. Size de gelmedi tabii zaten.
Yani
Bu konuda tabii birçok vatandaşımız mağdur olmuş durumda. Hani bir hafta 10 gün olmuş başvuruda bulunalı. Hatta daha hala şifre gelmemiş ve birçok insan bir hafta 10 günden beri aynı maskeyi tabii kullanıyor.
evet.
Bu da koronavirüsün yayılmasına neden olacak. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Yani tabii şimdi insanlar ulaşamıyor maskeye.
Hı?
Yani dışarı çıkması zorunda bazıları. Yani çoğu kişi belki de şu anda.
Birçok yerde parayla da satılmıyor değil mi?
Evet, şu anda ulaşmak da zor maskeye.
Satılmıyor. Evet, biz de elimizdekileri kullanıyoruz.
Hı?
Ya ben açıkçası hani insanların ulaşabilmesini ama tabii bundan da kimsenin kazanç kapısı yapmamasını tercih ederim. Yani kendi görüşüm bu şekilde.
Evet. Evet, böyle istiyorsunuz. Siz de çok haklı olarak tabii ki. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani öyle, evet, bir kazanç kapısı olarak görmek çok doğru değil bunu. Hani satanlar açısından diyorum ama eğer böyle bir uygulama herkese yapılacaksa ya devlet tarafından ya da
Eşit adaletli.
Evet.
herkese eşit bir şekilde dağıtılması lazım. Ulaşılabilir olması lazım.
Ulaşılabilmesi lazım. Evet.
Arkadaşlar bir de şöyle bir sorun var. Hani devlet diyor ki tamam bundan sonra maske satışlarını ücretsiz yaptım diyor. Hani ücretsiz dağıtacağız diyor. Maskeler parayla satılmayacak diyor ama bu bir yandan da kendisi ücretsiz maske vermiyor işte. İnsanlar şifreye gelmediği için eczanelerden maskeyi alamıyor. Bu da bir handikap değil mi? Hani
Evet, belki bir koordinasyon bozukluğu olabilir
Evet.
evet, bir yerlerde bir sıkıntı var.
ama zamanla inşallah çözeceğini umuyoruz.
Evet.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte vatandaşlarımıza röportajlar yaptık. İnsanlar E-Devlet üzerinden başvuruda bulundukları halde sevgili arkadaşlar, maske için başvuruda bulundukları halde maalesef birçok vatandaşımıza şifre gelmemiş ve eczaneye gidip bu yüzden vatandaşlarımız maskelerini de alamıyorlar. Vatandaşlarımız bu konuda mağdur olduğunu ifade etti. Sevgili arkadaşlar, ben de bir hafta olmasına rağmen E-Devlet üzerinden başvuruda bulundum fakat hala da şifrem gelmedi ve ben de gidip eczanede maskemi alamadım. Bu konuda hükümet yetkililerinden acil çözüm bekliyor vatandaşlarımız. Umarım yetkililer bunu duyar, sesini, halkımızın sesini duyar ve bu konuya çözüm getirirler. Arkadaşlar bu arada artık siz de E-Devlet üzerinden Ücretsiz maske almak için başvuruda bulundunuz mu? Bu konuda gerçekten yaşadıklarınızı lütfen bu videonun altına belirtiniz. Sizlerin fikirleri bizlerin için de çok değerli. Bu arada arkadaşlar artık yayınımızın sonuna geldik. Şener Bozbey yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ara sıra da bana. Hoşça kalın. Bay bay.